Merhaba çocuklar. Bugün birinci sınıflar için çıkarma işlemi yapacağız. Eminim ki hepiniz toplama işlemini öğrendiniz. Kolaylıkla tıkır tıkır toplama işlemlerini de yapabiliyorsunuz. O zaman sıra geldi çıkarma işlemlerine. Hazır mıyız? Haydi başlayalım. Çıkarma işlemi yaparken tıpkı toplama işleminde olduğu gibi sayılarımı yazıyorum. Üstteki sayımın adı eksilen, alttaki sayımın adı da çıkan. Şimdi en son sonucu da beraber bulacağız. O da bizim kalanımız olacak. Şimdi çocuklar şöyle düşünelim. Toplama işlemi yaparken ne diyorduk? İki tane sayıyı birleştiriyoruz diyorduk. Ne oluyordu? Beş tane şekerim vardı. Ablam bana üç tane daha şeker getiriyordu. Ablamın getirdikleriyle benim şekerlerimi bir araya getiriyorduk, birleştiriyorduk, onları topluyorduk. Toplama işleminde artma, çoğalma ve fazlalaşma vardı. Şimdi çıkarma işleminde ise bunun tam tersi. Çıkarma işleminde azalma var, eksilme var, çıkma var. Böyle elimizde azıcık kalması var. Çıkarma işlemi, toplama işleminin tam tersi. Bu sefer diyorum ki beş diye bir eksilen sayım var. Diyelim ki beş tane şekerim olsun. Bunlar benim şekerlerim olsun. dört, beş. beş tane şekerim var. Buradaki şekerlerimden üç tanesi çıkıyor. Bakın, çıkan sayım üç. üç tanesini gelsin benim kardeşim yesin. Düşün, senin beş tane var olan şekerinden üç tanesini kardeşin yerse senin o beş tane şekerin eksilir mi? Eksilir. Azalır mı? Azalır. Sayın küçücük kalır mı? Kalır. Şeker sayın küçücük kalır. İşte o zaman orada eksilme ve azalma varsa orada çıkarma işlemi vardır diyoruz. Ne yapıyoruz? beş sayısını aklımızda tutuyoruz. Elimizle de üç yapıyoruz.
Ağzımda beş. Şimdi bu bir çıkarma işlemi olduğu için bu sefer ileri ileri bir, iki, üç, dört, beş diye değil de geriye geriye sayıyorum. üç parmak. beş ağzımda. beş, dört, üç, iki. Geriye geriye. Çünkü ne oluyor? Ablalarımız, kardeşimiz şekeri yedikçe ablalarımızın şeker sayısı geriye geriye azalıyor. Geriye geriye küçülüyor. Geriye geriye eksiliyor. O yüzden çıkarma yaparken mutlaka geri geri sayıyoruz çocuklar. beş sayısından üç sayısını geriye sayaraktan iki kalanını elde ediyorum. Demek ki benim beş şekerim olsa üç tanesini de kardeşim yese benim geriye kalan şeker sayım iki olur. beşten üç çıkarsa iki kalır. Evet, gelelim buna. Şimdi cebimde altı tane cevizim var. dört tanesine bir şey olsun. Yani azalması lazım. dört tanesinin azalması lazım. Eksilmesi lazım. dört tanesini kaybedeyim. Cebimde altı tane cevizim var. İşte cevizlerim. Ben bu cevizlerimden dört tanesini kaybettim. Yani altı tane ceviz ağzımda, altıdan dört tane geri geri sayaraktan o sayıyı dört tane azaltacağım. dört tane küçülteceğim. dört tane eksilteceğim. altı sayısından dört sayısını çıkartacağım. Çıkacak. dört tane eksilecek, azalacak, çıkacak. altı ağzımda. altı. Bak altı derken hiçbirini kapamıyorum. altı ağzımda. altı, beş, dört, üç, iki. Demek ki ben altı tane cevizimden dört tanesini kaybedersem benim geriye iki tane cevizim kalır. Çıkarma işlemini kolaylıkla yapabilmek için geri geri sayma konusunda biraz başarılı olmanız lazım. Çünkü biraz daha büyük sayılardan bahsedersek parmaklarınız yetmeyebilir. O yüzden mutlaka geri geri saymada çocuklar başarılı olun. Diyelim ki on tane neyim olsun? on tane kalemim olsun. on tane kalemim var. Şimdi senin on tane kalemin var.
on tane kalemin bak yedisi çıkıyor. Eksi. yedi tanesini eksilteceğim. yedi tanesini kime vereyim? Arkadaşıma vereyim. Arkadaşın senden yedi tane kalem alırsa senin kalemlerin azalmaz mı? Azalır. İşte çıkarma demek azaltmak demek. Eksiltmek demek. on tane kalemin var. İşte kalemler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on tane kalemin yedi tanesi çıkacak. Bak eksi yedi diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesi çıkıyor. Şimdi ağzında on. Elinde yedi. Hadi sen de yap benimle. Ağzında on. Elinde yedi. on. Bak on derken hiçbir parmağımı kapamıyorum. on ağzımda. on. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. üç dediğimde bütün parmaklar bitiyor. O zaman benim on kalemim olsa, yedi tanesini arkadaşıma versem, benim geriye kaç kalemim kalıyormuş? Sadece ve sadece üç tane kalemim kalıyormuş. Nasıl ki toplama için ne dedik önceki videomuzda? Toplama için dedik ki artma, çoğalma, birleştirme, bir araya getirme dedik. Çıkarma da onun tam tersi. Çıkartmak demek azaltmak, eksiltmek, küçültmek demek. Diyelim ki ağaçta kuşlar var. Ağaçtaki kuşlarım mesela beş olsun. Ben bu kuşlarımdan iki tanesi, ağaçtaki kuşların sayısı beş. Bir dal var. Dalın üstündeki kuşların sayısı beş. Bu dalın üstündeki kuşlardan iki tanesi uçsun, çıksın. Ağacın üstünden çıksın gitsin. Çıkıyor. Bak, iki taneyi çıkartıyorum. beş sayısından iki tane sayıyı çıkartmak demek geriye geriye onu eksiltmek, küçültmek demek. Geriye geriye saymak demek. beş ağzında, iki elinde, beş, dört, üç. Yani artık senin ağaçta üç tane kuşun kalır. beş taneden iki taneyi çıkardığımızda. Ya da bir örnek daha yapalım. Diyelim ki dört tane silgin var. Bu dört tane silginin iki tanesini kaybettin.
Bak. İki tanesini kaybettin. Senin silgilerin kaybolursa silgilerinin sayısı azalır mı? Azalır. İşte bu yüzden çıkarma yapıyoruz. Çıkarma demek bak çıkıyor, çıkma, çıkıyor, eksiliyor, azalıyor. O yüzden çıkarma yapıyoruz. dört sayısından iki sayısını çıkartıyorum. Nasıl? dört ağzımda, iki elimde. dört, üç, iki. Artık senin geride iki tane silgin kalmıştır diyebiliriz. Unutmuyoruz çocuklar. Toplamada nasıl ki bir araya getirip toplayıp çoğaltmak önemliyse aynı şekilde çıkarmada da azaltmak, eksiltmek, küçültmek önemli. Çıkması önemli. Bak, bu çıkarma işleminin işareti. Bu da çıkarma işleminin çizgisi. Bir tane eksilen bir sayım var, dört. Bir tane de çıkan bir sayım var. Bir tane de kalan, geriye kalan bir sayım var. Evet çocuklar, çıkarma işlemiyle ilgili yapacaklarım şimdilik bu kadar. Daha sonra çıkarma işleminin problemleriyle diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.